Mersin Toyota Plaza Boranlar'dan herkese merhaba. Bu videomuzda makyajlanan yeni Yaris hibrit modelimizi inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Yeni Yaris Hybrid tam hibrit teknolojisine sahip yüz on altı beygir ve yüz otuz beygir olmak üzere iki farklı hibrit seçeneğiyle, Flame ve Passion X-Pack olmak üzere de iki farklı donanım seçeneğiyle gelmektedir. Şu anda incelemekte olduğumuz modelimiz Neptün mavi lansman rengine sahip en üst versiyon olan Passion X-Pack donanımıdır. Motordan bahsedecek olursak, prize ihtiyaç duymadan kendi kendini şarj eden tam hibrit teknolojisine sahip yeni bir beş hibrit sistemi yüz otuz beygir güç sunarken yüz kilometrede ortalama üç nokta dokuz litre yakıt tüketimi sağlamaktadır. Dış tasarıma baktığımızda gündüz yanan led farlar, otomatik yanan far sensörüne sahip premium led ön farlar, led ön sis farları, lake siyah ön alt ızgara, on beş inç alüminyum alaşımlı jantlar, otomatik katlanabilir yan aynalar, yağmur sensörü, anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma, karartılmış arka ve arka yan camlar, panoramik cam tavan, led arka stop lambaları, lake arka alt tampon ve geri görüş kamerası bulunuyor. Bagaj kısmına bakacak olursak bagaj hacmi iki yüz seksen altı litre olup altmışa kırk katlanabilir arka koltuklar ile bagaj hacminizi arttırabilirsiniz. Ayrıca Yaris Hybrid Passion X-Pack donanımında lastik tamir kiti ile gelmektedir. İç mekana geçtiğimizde spor tasarıma sahip deri direksiyon simidi, direksiyonda multimedya ve Toyota Safety Sense güvenlik düğmeleri, on iki nokta üç inç renkli premium T F T ekran, on buçuk inç Toyota Touch iki multimedya sistemi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto akıllı telefon entegrasyonu, Hey Toyota akıllı sesli komut özelliği, Nano X teknolojili çift bölgeli otomatik klima, kablosuz şarj ünitesi, elektronik park freni, auto hold sistemi, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, lake iç mekan detaylar, deri ile kumaş döşemelere sahip dikiş detaylı ön spor koltuklar ve sürücü koltuğunda elektrikli bel desteği bulunuyor. Yaris Hybrid'in arka oturumuna baktığımızda ön koltuk bana göre ayarlı bir seksen iki boya sahibim. Diz mesafesi yaklaşık bir parmak kadar, baş mesafesi ise yaklaşık iki parmak kadar.
Bunun dışında panoramik cam tavan gerçekten ferah bir oturum sunuyor. Koltuk döşemesinin tasarımı gerçekten harika. Burada özel detaylar kullanılmış. Bazı yerlerde deri, bazı yerlerde kumaş tercih edilmiş. Bu da gerçekten güzel bir görünüm sağlıyor. Üçüncü nesil Toyota Safety Sense güvenlik özellikleri yeni Yaris Hybrid'in tüm donanım paketlerinde standart sunulmaktadır. Bu özelliklere bakacak olursak akıllı şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleme sistemi, sollama desteği, otomatik yanan uzun farlar, yaya, bisikletli ve motosikletli algılama özellikli ön çarpışma önleyici sistem, karşı yönden gelen araç çarpışma önleme sistemi, kavşakta çarpışma önleme sistemi, acil durum direksiyon desteği, trafik işareti algılama sistemi, düşük hızlarda ani hızlanmanın kontrol altına alınması sistemi, viraj hızı yönetimine sahip radar seyir kontrolü ve acil durum sürüş durdurma sistemi gibi oldukça zengin özellikle ön plana çıkıyor. Sizler de yeni Yaris Hibrit modelimizi incelemek ve sahip olmak isterseniz Mersin Toyota Plaza Boranlar bayimizi ziyaret edebilir, WhatsApp hattımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.